Ve gündemdeki yorumuyla gazeteci Hasan Erçakıca bizlerle. Hasan Erçakıca, iyi akşamlar. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Ferda Hanım.
Evet.
Herkese iyi akşamlar.
Şimdi isterseniz yurt dışını düne gidelim. Dün yurt dışından gelen bir kişinin COVID-19 pozitif olabilme ihtimali kısa süre bir panik havası yarattı. Sağlık Bakanı sabah saatlerinde meclis kürsüsünde açıklama yaptı. Türkiye'de PCR test sonucu pozitif olan bir yolcunun deniz yolları ülkeye geldiğine yönelik açıklamasıydı bu. İlerleyen saatlerde yine bir açıklama yapıldı. İşte kadın yolcu ve çocuğuna yapılan PCR test sonuçları negatif olduğunu açıkladı. Ancak gerek mecliste gerek kamuoyunda işte sosyal medyada bazı eleştiriler de geldi. Toplumun genel olarak bu tepkisini siz nasıl yorumlarsınız?
Evet, tabii toplumda büyük bir güvensizlik havası hakim. Bunun çeşitli unsurları var. Ama tabii haklı olduğu yanlar var, haksız olduğu yanlar var. Bir kere her şeyden önce şunu belirtelim ki, yani bu küresel salgın yakın bir gelecekte bitecek değildir. Biraz önce sizin haberlerinizde Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'nın açıklamasını duyduk. Yani salgın bitmek bir tarafa, belki de önümüzdeki dönemde daha tehlikeli boyutlara ulaşacak. Şimdi baktığımız zaman biz bu salgına karşı önlemlerle beraber birlikte yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Yani bu virüsü görmek, izlemek, işte testlerle vesaire çeşitli yöntemlerle kendimizi korumak, toplumu korumak için çeşitli önlemler almamız gerekiyor. Bunlar tartışılıyor. Bunlar belli ki çok güven vermedi. Yani birinci husus budur. Bu güvenin sağlanabilmesi bakımından bence iki temel unsur var. Bir tanesi bir pandemi hastanesinin mutlaka yapılması gerekiyor veya açılması gerekiyor veya kazandırılması gerekiyor. Bildiğimiz kadarıyla hükümet işte bir yandan ihale, bir yandan yine Amerikan'dan alınan bir yarım inşaatın tamamlanması, bir yandan Kolon Hastanesi'nin devlet tarafından satın alınması gibi seçenekler üzerinde çalışıyor. Şunu söylemek gerekiyor ama yani bu dönem yani o kadar da titiz olunabilecek bir dönem değil. Örnek vermek gerekirse yani diyelim ki Kolon Hastanesi'ni 5 milyona mı 6 milyona mı alacaksınız diye uzun süre tartışamazsınız. Yani bu bir ihtiyaçtır ve böyle bir hastanenin devreye girmesiyle insanlarda yurt dışında sağlanacak güven Sağlık yani ihtiyaç olması halinde vereceği sağlık hizmeti İnşallah ihtiyaç olmaz ama ihtiyaç olmasa bile sağlayacağı güvenle yaratacağı katma değer, ekonominin çarklarını dönmesine yapacağı katkı çok büyüktür. Dolayısıyla iyi pazarlık yapılması gerekiyor her şekilde. Kurallara, ihaleydi vesaire uygulanması gerekiyor. Ama yani günde cesaret gösterme, kararlılık gösterme, irade gösterme, liderlik gösterme günüdür. Bu sözler de tabii ki Sayın Başbakan'a gider. Çünkü bütün bu mekanizmanın başında olan, Bakanlar Kurulu'nun başında olan Sayın Ersin Tatar'dır. Bu konuda titizlik gösterebilir. Zamanı dikkate alarak cesaret de göstermesi gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum. İkinci bir konu ama, yani gemiden bir kadın çıktı. Bir şey oldu. Teyit edilmemiş haberler sosyal medyada dolaştığı gibi meclis kürsüsünü de işgal etti birdenbire. Yani meclisin toplandığı, genel kurulun toplandığı bir gün olması hasebiyle yani birkaç saat içerisinde değişen haberler meclis kürsüsünden, bakanların ağzından ifade edilmeye başlandı. Benim burada en fazla merak ettiğim konu bu haberleri bu bakanlara, Sağlık Bakanı dahil, Ulaştırma Bakanı dahil, milletvekilleri, muhalefet milletvekilleri dahil kim ulaştırıyor? Nasıl ulaştırıyor? Ve dediğiniz gibi toplum kısa bir sürede olsa paniğe itiliyor. Akşama bütün haberleri derli toplu okuduğumuz zaman bakıyoruz ki yani bu kadının Taşucu'nda pozitif olduğunu bilerek gemiye binmesi diye bir şey söz konusu değil. İşte gemide belki de denizin etkisiyle, gripal durumu nedeniyle ateşi yükseliyor. Gemiden çıkarken bu tespit ediliyor. Hastaneye sevk ediliyor. Herhalde yalıtılmış bir durumda diye düşünüyorum. İşte PCR testi yapılıyor. Negatif çıkıyor. İtiraf edeyim size ki bir haftadır benim de boğazımda bir sorun var. Bekledim geçer diye, geçmedi. Ateşim yükselmiyor. Günde bir iki defa ölçülüyor farklı yerlerde. Tamam. Yani bunu takip edeceğiz. Ama yani hangi bürokratik mekanizma bütün adayı ayağa kaldırıyor? Ben bunu merak ediyorum. Hatırlarsanız Bakanlar Kurulu'ndaki bir haber, bir gelişme bir medya kurumumuz tarafından erken haber alınarak yayınlanmıştı ve diğer gazetecilerimiz ayağa kalkmışlardı. Yine Neşet Koçkar'ın adaya gelişinde bu sorunları tartıştık. Bakanlar Kurulu bir izin verdi, yayınlandı, yayınlanmadı. Özel bir şekilde adaya gelmelerine izin verdi. Bu insanlar havaalanından denetimsiz bir şekilde nasıl geçtiler? Neden gümrük kontrolü yapılmadı? Yani gümrükçülerin haberi olsun olmasın, yani onlar evde midirler yani şimdi havaalanında yani geliş gidiş yok diye. Yani bürokrasi nerede? Yani olacak işlerimizi bile bürokrasi sırasında engelliyor, engeller yaratıyor ve aslında bir günde olması gereken işiniz 10 günde oluyor. Bu Koçkar örneğinde verilmişti bir arkadaşımız bunu sosyal medyada. Nasıl olur da işte yasa dışılığı bu kadar çok olan bir olay bir günün içinde seri bir şekilde oluyor? Hiç kimse dur demiyor mu? Şimdi ben aynı şeyi gemiden çıkan kadın için söyleyeceğim. Yani engel olmak adına değil bu. Kim yayıyor bu haberleri? Yani bu işlerin içinde olan bürokratlar krizi yönetmemize yardımcı olacaklarına bir telaş yaratıyorlar. Belli ki kendileri çok memnun değiller işe gitmekten. Bazı tedbirlerle de olsa ekonomik gerekçelerle bu açılmanın gerçekleştirilmesinden ve ortalık velveleye veriliyor diye düşünüyorum. Hükümetin bu önümüzdeki aylarda, belki de yıllarda bilmiyorum, yani bu pandemiyle birlikte yaşamamız gerektiğini düşünüyorsak hükümetin mutlaka bu kriz yönetimi konusunda etkili tedbirler alması gerekiyor. Yani herkesin elinde bir telefon, herkes istediği yere telefon açıyor. Açsınlar tabii, bu haberleşme hakkı, ondan şikayetim yok. Veya görüntüler paylaşılıyor. Kardeşim, siz görevde bulunduğunuz sürece görevin gerektirdiği şekilde davranmakla yükümlüsünüz. <coughs> Benim bu gemiden çıkan kadınla ilgili haberleri meclis kürsüsünden izlerken Sonra akşama bunların aslında hiç de gerçeği yansıtmadığını öğrendiğim zaman aklıma ilk gelen yani bu kamu düzenimiz oldu. Yani öyle bir kamu düzeni yarattık ki şimdi bize yardımcı olacağına tam tersine sorun çıkarıyor. Bu aslında Kıbrıslı Türklerin bence en önemli sorunudur. Unutmayın ki bu da en büyük kaynağı da tüketiyor. Yani bugünlerde toplumda tartışılan diğer bir konu da budur, değil mi? Yani devlet bütün kaynağını kamu görevlilerinin maaşlarını tam olarak, hatta geriye dönüklerini de eksik ödediklerini de ödemeye ayırıyor. Ama bu kamu yönetiminden salgın konusunda aldığımız hizmet bu. Ortalığı ayağa kaldırmak. Bu kamu düzeniyle biz bu salgınla zor baş edeceğiz görünüyor. Belki de asıl telaş etmemiz gereken nokta budur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.